Aç bir polis! Aç lan! Alın şuraya! Alın şuraya! Alın <laughs> abi? Ya bırak! <laughs> Arkadaşlar dönerci misiniz lan siz? Aman dönerciyim o ya hayırdır? Çektir lan! Niye geldiniz bu saatte? Bir sürü adam öldü teyze. İçeri aramamız gerekiyor. Benim oğlum böyle bir şey yapmaz. Dinleyin arkadaşlar. Çıkın benim evimden hadi. İyi geceler teyzeciğim. Arama izlemiz var. Gir. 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 Teyzeciğim bakın oğlumuzu biz bulmazsak düşmanları bulup öldürecek. 爱只有。